Hükümetin işsizliğe geçici de olsa çözüm bulunması konusunda almış olduğu kararlar nedeniyle İşkur ve Adıyaman Belediyesi tarafından kura çekilişi yapıldı.
İlk kurayı belirlemek için Adıyaman Belediye Başkanımız Sayın Necip Büyükaslan'ı davet ediyoruz.
Toplum yararına çalışma kapsamında Altyapı İşleri, Park ve Bahçeler Müdürlüğü ile Su İşleri Müdürlüğü'nde çalışmak üzere işçi almak için yapılan çekilişe altı yüz yirmi üç kişi müracaat ederken iki yüz kişi seçildi.
İşin asilleri abi şuraya koyalım.
İlk kurayı çeken Adıyaman Belediye Başkanı Necip Büyükaslan yaptığı konuşmada daha fazla iş alanı açmadıkları için buruk olduklarını söyledi.
İşsizliğe geçici de olsa çözüm bulabilme için ara formüller üreten hükümetimizin almış olduğu kararla Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı bünyesinde toplum yararına çalışma programı kapsamında istihdama gidilmiştir. Bu proje kapsamında Adıyaman Belediyesi ile İşkur Adıyaman Şubesi'nin müşterek yapmış olduğu program çerçevesinde iki yüz kardeşimizi belediyemizin altyapı, park, bahçeler ve su işleri müdürlüğünde çalıştırmak üzere uygulamaya konulacaktır. Bu vesileyle müracaat eden altı yüz yirmi üç arkadaşımız arasında noter huzurunda iki yüz arkadaşımız tespit edilip gerekli çalışma alanlarına istihdam edilecektir.